Merhaba arkadaşlar, ben Altıneller Okullarından Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Esra Zontul. Bugün sizlerle mektup konusunu işleyeceğiz. Hepimiz hayatımızda mutlaka mektup konusunda bilgi sahibi olmuşuzdur ya da bazılarımız mektup yazmışlardır. Bugün bakalım edebi tür olarak mektup neymiş? Bizim bildiğimiz bir mektup muymuş yoksa farklı bir mektup mu? Evet, mektup dediğimiz tür nedir? Birbirinden uzakta olan kişilerin, özellikle bu çok önemli, aslında bu amaçla kullanılır. Evet, kişiler olur bunlar, kurumlar olur, fark etmez, özel veya resmi haberleşmeyi sağlayan edebi türdür. Mektup insanların bilgi, görüş, düşüncelerini karşılıklı olarak birbirlerine bildirmek istedikleri bir haberleşme aracıdır. Mektubun içerisindeki samimiyet, içtenlik çok önemlidir. Ama ister resmi bir dille yazabiliriz, istersek samimi, içten bir anlatımla yazabiliriz. Zaten bu yönüyle de mektuplar türlere ayrılırlar. Dil ve anlatım yönünden farklılıklar gösterebilirler. İçinde bulunan toplumun yaşantısı, bu yaşantısından kesitler, bunlarla ilgili tarihi bilgiler hepsi mektubun içerisinde yer alabilir. Bu yüzden mektuplarda tarihe belgelik edebilecek edebi türlerdendir. Mektubu sadece haberleşme için kullanıyordu. Daha sonraki süreçte gazetenin yerini tutmaya başladı. Bu yönüyle de mektup daha çok gelişme göstermeye başlayan edebi bir tür oldu. Mektupta amaç, burası çok önemli, haber almak, haber vermek, bir sorunu tartışmak, sevincimizi, üzüntümüzü uzaktakilerle paylaşmaktır amaç. Buraya lütfen dikkat edelim. Divan Edebiyatı döneminde ortaya çıkmış olan eskiye dayanan mektuplar, nesir biçimindeki yazıya, inşa, nesir yazarına ise münşi adı verilir. Bunu sorularda görmeniz muhtemeldir. Lütfen burayı öğrenelim. Nesir halindeki yazıların toplandığı eserlere de münşaat adı verilir. Bu da yine karşımıza çıkacak önemli özelliklerdendir. Mektuplar yazılma biçimlerine göre farklılıklar gösterirler dedik. Bu yüzden çeşitli türleri vardır. Mektubun en önemli işlevi, bir daha tekrar ediyorum, haberleşme aracı olmasıdır. Mektuplar haberleşme aracıdır. Lütfen bunu öğrenelim. Amaç yüz yüze görüşemeyenlerin, birbirleriyle iletişim kurmak zorunda olanların iletişim kurmasını sağlamaktır. Bu yüzden iletişim aracıdır mektup.
Bu nedir? Bir arada bulunmayan sevgililer, dostlar aralarında yazılı bir araç olarak mektubu kullanılırlar. Mektup kişilerin resmi değil, samimi tavırların aracıdır. Yazan kişi ile okuyan kişi arasında kendilerine ait yaşadıkları bir olay, kendilerine ait anlatımları, kendilerine ait anıları yer alabilir. O yüzden kişiye özeldir diyoruz. Mektup bir dilekçe gibi. Bazen bir kişi ya da bir makamdan bir şey istemek amacıyla da yazılabilir. Bu yönüyle de lütfen mektup türünün özelliği olduğunu bilelim. Belirli bir makama, belirli bir konuda da sanki o konunun raporunu veriyormuşuz gibi mektup yazabiliriz. Mektubun işlevleri arasında yine selamlaşma, haber verme, iyi temennilerde bulunma da vardır. Örneğin mektup memleketten haber veren bir haber aracı olarak kullanılabilir. Kişinin sağlığından, sıhhatinden haber veren bir araç olarak da kullanılabilir. Mektup bir haberleşme aracıdır. Bir daha söylüyorum. İlk mektup örneğimiz özellikle divan edebiyatı döneminde karşımıza çıkan Fuzuli'nin yazdığı şikayetnamedir. Lütfen şikayetnamenin bu türün önemli örnekleri olduğunu unutmayalım. Şikayetname Fuzuli mutlaka biliyoruz. Şikayetnameden alınma örnek bir metnimiz var. Bunları da inceleyebiliriz. Fuzuli kimdir? Divan edebiyatının en önemli şairidir. Fuzuli'nin şikayetnamesi de mektup türünün ilk örneğini oluşturur dedik. Mektuplar işledikleri konulara, yazıldıkları makamlara göre türlerine ayrılırlar. Nedir bunlar? Özel mektuplar, edebi mektuplar, resmi mektuplar, açık mektuplar ve iş mektuplarıdır. Hemen bakalım türleri hangi konuyu nasıl işleyerek bu türlerin adını alıyormuş. Özel mektup yani kişisel mektuplardır. Bizim daha çok aşina olduğumuz mektup türleri bunlardır. Birbiriyle yakın dostluklar kuran, arkadaşlığı olan kişiler arasındaki mektuplaşmayı içeren türümüzdür. Akrabalık olabilir, arkadaşlık olabilir, dostluk olabilir. Bununla ilgili yazılacak kişilerdir. Samimi duygularımızı içten bir anlatımla ifade ettiğimiz mektup türleridir. Özel mektuplarda doğal, kişisel ve içten bir anlatım kullanılmalıdır. Bu bizim için çok önemli çünkü bu yönüyle başka mektup türlerinden ayrılacaktır. Her konuda yazabilir miyim özel mektup? Yazabilirim çünkü özel mektup bizim ikimizin arasındaki herhangi bir konuyu kapsayabilir. Yine özel mektupların gizliliği vardır, başkaları tarafından okunamaz. Çünkü ikimizin arasında önemli bir konuyu ya da özel bir konuyu içeren mektup olabilir. Yine özel mektubun içerisinde bir sınırlama yoktur. İstersem sayfalarca özel mektup yazarım, istersem birkaç satırdan oluşan mektup yazabilirim. Teşekkür, sağlık, tebrik, davet gibi konularda özel mektupların içerisinde yer alabilir.
Evet, bu türün edebiyatımızda örnekleri bulunmaktadır. İşte Behçet Necatigil'in eşine yazdığı mektup yine özel mektup içerisinde yer alır. Serin Mavi önemlidir. Arif Nihat Asya'nın yine eşine yazdığı ve birkaç mektuptan oluşan eseri Sevgi Mektupları. Bu da yine bu türün önemli örnekleri arasında sayılabilir. Evet, bir özel mektup örneğimiz. İş mektuplarına bakalım. İş mektupları özel mektuplara göre farklı bir üslup kullanacaktır. Özel kişilere, iş kurumlarına yazılan mektuplardır. İşle alakalı konularda yazılırlar, herhangi bir konuyu kapsayamazlar. Özellikle iş kurumlarına, işle alakalı konularda yazılan mektuplardır. İş mektuplarında mutlaka bir iş ya da bir hizmet söz konusu olmalıdır. Yani biz özel bir konumuzu, işle alakalı olmayan özel bir konumuzu iş mektubunda aktaramayız. İş mektuplarına mektubun yazıldığı kişi, kurumun adı, adresi yazılmalıdır. Kağıdın sağ üst tarafına tarih yazılmalıdır. Bu sıralama çok önemlidir. Çünkü bu bir resmi evrak olarak kullanılacaktır. O yüzden bu sıralama ve tarih düzenine dikkat etmemiz gerekir. Adres ve tarihten sonra uygun bir aralık bırakıp paragraf oluşturulur ve doğrudan konuya girilir. En son kısmında da iş mektubun saygıyla bitirilir. Saygı bölümü diyoruz. Mektubun sonuna eklenir. Son kısmında da adımız, soyadımız ve imzamızın yer aldığı bir bölüm bulunacaktır. Resmi mektuplar. Resmi mektuplarda devlet kurumlarına, makamlarına, devlet dairelerine yazılan mektuplardır. Burada herhangi bir konudan çok yazdığımız, ilgili olduğumuz makamın ilgilendiği konuyla ilgili olması önemlidir. Yani bir makama, makamdaki kişiye, makamdaki mertebesine göre ünvan kullanarak yazılan mektuplardır. Makamdan makama, kişiden kişiye de ne ile ilgili nasıl bir dil kullanacağımız tabii ki değişecektir. Edebi mektuplar, biz bunlara yazınsal mektup da deriz. Sanat dallarındaki farklı kişilerin birbirleriyle olan mektuplaşmalarıdır. Herhangi bir sanat dalı olabilir. Özellikle edebiyat sahasında daha çok kullanılan mektup türüdür edebi mektuplar. Edebiyatçıların birbirleriyle çeşitli edebi meseleler üzerinde tartışmaları söz konusudur. Onlarla ilgili içerikleri barındıran mektuplardır. Edebi mektuplar herhangi bir düşüncenin, bir görüşün açıklaması veya tezin savunması için kaleme alınmışlardır. O yüzden orada bir edebi fikir karşı taraftaki diğer edebiyatçıya aktarılmak, savunmak üzere yazıldığı için edebiyatçılar arasında ya da bir sanatçı arasında yazılmıştır diyebiliriz. Edebi mektuplar yazarların işte ifade şekilleri bakımından özel mektuplardan oldukça farklıdır. Yani kendilerine özgü bir üslupları vardır.
Sanat ve edebiyat konuludur. Bunu lütfen önemli öğrenelim. Özellikle edebi mektuplarda kelime sayımız, kullandığımız ifade biçimimiz çok zengindir ve değeri de yüksektir. Bu da yine önemli noktalardan bir tanesi. Yine yapı bakımından özel mektuplara benzer mektup türünün iskelet yapısı zaten tüm mektuplarda aynı olmalıdır. Edebi mektuplarda aktarma cümleleri ve soru cümleleri sıklıkla kullanılır. Çünkü kişiler düşüncelerini, tezlerini ifade edip ya da kabul ettirmekle bir anlatım biçimi kullanırlar. Bu yüzden de işte soru cümlelerinden ya da aktarma cümlelerinden yararlanırlar. Evet, bu çok önemli. Divan Edebiyatı sanatçılarından Fuzuli'nin Şikayetname adlı eseri edebi mektup türünün ilk örneğidir. Daha önce de değinmiştim. Lütfen burayı önemli öğrenelim. Edebi mektuplar da farklı farklı biçimlerde yazılır demiştik. İşte edebi kişilerin ya da sanatla uğraşan kişilerin birbirlerine yazdığı mektuplar şeklinde. Kişiden kişiye yazılan mektuplar, bu tarz mektuplar arkadaşlık bağı kuran sanatçılar, şairler arasındaki mektuplaşmalardır. Burada çok fazla resmi bir dil kullanılmaz. Şair ve yazarların edebiyatla ilgili çeşitli konuları tartışmak üzere ya da birbirleriyle fikir alışverişi yapmak üzere ele aldıkları mektuplardır. Örneğin Beşir Fuat'ın işte Fazıl Necip arasındaki yazışmalarını içeren mektubat bunlara örnektir. Yine Cahit Sıtkı Tarancı'nın Ziya Osman Sabah'a yazdığı Ziya'ya Mektuplar adlı eseri bu türün en güzel örnekleridir. Açık mektuplar yine bu edebi mektupların içerisindeki ikinci türümüz. Açık mektuplar kişiden kişiye olmakla birlikte bir gazete ya da dergide yayınlanmak üzere yazılmış mektuplardır. Evet, daha sonraki dönemlerde karşımıza çıkacak ya da çeşitli dönemlerde karşımıza çıkacak türlerden bir tanesidir. Ali Canip Yöntem'in Milli Edebiyat Meselesi ve Cenap Bey'le Münakaşalarım adlı eseri buna örnektir. Yine Nurullah Ataç'ın Okuruma Mektuplar yine önemli eserlerimiz arasındadır. Üçüncüsü ise manzum mektuplardır. Manzum mektuplarda da daha çok böyle şiir formunda kaleme alınmış, yine edebiyatçılar arasında yazılmış mektuplardır. Kimi zaman duygularını işte şiiriyle ifade etmiştir, kimi zaman da sözcüklere dökmüştür. Yine Necip Fazıl'ın bununla ilgili çok önemli bir eseri vardır. Zindandan Mehmet'e Mektup adlı eseri Necip Fazıl'ın işte duygularını şiiriyle ifade ettiği önemli bir mektup örneğidir. Orhan Veli'nin Oktay'a Mektuplar adlı şiiri yine bu türün örneği. Kemalettin Kamu'nun İzmir Yolunda Mektup adlı eseri bu türün önemli örnekleridir.
Evet, burada kısıtlama yoktur. Fakat sanatçı özellikle edebi alandaki görüşlerini dile getirmeye çalışır. Özel kişisel mektupları özetleyelim. Konu sınırlaması yoktur. Mutlaka bunu biliyoruz. Dostluk, akrabalık ilişkileri söz konusudur. Samimi bir dil kullanılır. Konuşma üslubu kullanılır. Genellikle yayımlamak, bir yerlerde yayımlanmak amacıyla yazılmazlar. Bir hitap ifadesiyle başlar diyoruz. Edebi mektuplar, konu sınırlaması vardır genel hatlarıyla konu sınırlaması. Roman, şiir gibi edebiyat ve sanatla ilgili konuları ele alabilirler. Yine içten ve edebi bir dil tercih ederler. Edebi üslup kullanılır diyebiliriz genel hatlarıyla. Burada da bir hitap ifadesi vardır. Taslak olarak zaten mektupların taslağı birbiriyle benzerlik gösterecektir. Kağıdın sağ üst kısmında tarih ve yer bilgisi vardır. Bu da yine önemli noktalardan bir tanesidir. Evet. Mektup türünün örnekleri. Özellikle arkadaşlar mektuplarla ilgili bilmemiz gereken nokta bir dileğin, isteğin işte bir makama iletilmesi, kişilerin birbirleriyle haberleşmesi söz konusu olacaktır. Evet, günümüz mektuplaşmasına bakalım aslında. Bu da e-postadır. Günümüz mektuplaşması diyoruz çünkü günümüzde çok fazla işte mektup kağıda yazılıp zarfın içine konup işte postaneye götürüp atılan mektuplar çok fazla tercih edilmiyor. Daha çok e-mail yoluyla gönderiliyor bu tip durumlar. E-posta diyelim. Günümüzün iletişim yollarından bir tanesidir. Evet, çeşitlenmesi teknolojinin getirdiği imkanlarla mektubun yerini almıştır e-postalar. Elektronik e-posta, cep telefonumuzda yazılı mesaj gönderme. Bu da aslında bir nevi mektuplaşmadır. Karşı tarafa duygularımızı, düşüncelerimizi bir şekilde aktarıyoruz. Bireyin haberleşme özgürlüğünün genişlemesi anlamına geliyor aslında e-posta. Yani sizin illa gidip işte postaneye zarf içerisinde yazdığınız mektubu atmanız söz konusu değil. Anlık iletmek istediğiniz durumu bu şekilde iletebilirsiniz. Evet, konu başlığı burada çok önemli. Konu başlığına mutlaka hangi konuda hangi konuyu içerdiğine, hangi konuya dair olduğuna mutlaka değinmeniz gerekiyor. Bu da bizim için önemli. E-postanın önemli noktalarından bir tanesi. Bir gruba e-posta gönderilecekse, kişinin e-posta adresi işte kime yollanacaksa bu alana yazılmalı ve konusu belirtilmelidir.
Böylece e-posta ile ilgili detaylı bilgiyi de vermiş oluruz. Evet, bakın gönderen ya da kimden geldiği, alıcı kime dediği kısım, konu, tarih, e-postanın işte boyutu, kopyası, CC'lenmesi gereken kısmı, gizli kısmı, işte cevaplama, herkesin cevaplaması, bunların hepsi e-postanın içerisinde yer alacaktır. E-postada belki günümüzün mektubu diyebiliriz. E-postayla mektubu da karşılaştırıp türü özetlemek istiyorum. Gerçek adres ve mekan vardır mektupta ama e-postada gerçek bir adres ve mekan yoktur. Mekana bağlı zaman vardır. Mekan olmadığı için e-postada mekansızlıktan zaman yoktur. Evet, burada mektupta daha özel mahremiyet kuralı geçerlidir. Ama mahremiyet ortadan kalkmıştır e-postada çünkü internet ortamında rahatlıkla evet gönderilebilir. Güven duygusu vardır fakat e-postada güvensizlik vardır. Kalem, kağıt, elle yazılan bir türken mektup, e-postada kalem, kağıt yoktur. Bilgisayar bizim aracımızdır. Evet, mektup ve e-postanın evet gördüğümüz gibi bir e-posta örneği nasıl yazılacağına dair. Buraya da lütfen dikkat edelim. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. YouTube Altıneller TV kanalımızı takip edip videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayalım. Lütfen videoları dikkatli olarak dinleyelim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.